Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Build Battle oynuyoruz ve şu an çok hızlı bir seçildi. Konuşan çok hızlı bir şekilde seçildi ve yatak çıktı. Nerede yatak? Neyse tamam, komik değil. Uyu, ayak uyu. Şimdi ayaklarını yapalım ilk başta. Şöyle eski tarz bir tane şey ayağı olsun. Ama bu da şey gibi oldu, böyle yanlara doğru uzasın. Şöyle yapacağız. Aynen. İstediğim gibi. Çok garip oldu. Hayır hayır hayır. Engin bir yatak olacak ama maalesef süremiz kısıtlı. Ona yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Kanalın gidişatı gayet güzel ilerliyor. Ondan bahsedecektim ilk olarak. Destekleriniz için teşekkür ederim. Bu en son attığım Survival Games videosuyla birlikte 126 izleyiciye çıkmışız. Gerçekten destekleriniz için çok teşekkür ediyorum ilk baştan. Çok mu küçük oldu ya? Neyse. Baştan ve bu hızda videolar çekmeye devam edeceğim. Ne kadar desteğiniz olursa farklı farklı videolar çekeceğim. İzlenip izlenmemesi çok şeyimde olmayacak. Çünkü amacım farklı içerikler çekip kanalın video sayısını arttırmak. Ve elimden geldiğince sizin için eğlenceli içerikler çıkarmak. Bu durum için rahatsız olabilecek kişiler var. Mesela Survival Games istiyorlar, Build Battle isteyen falan kişiler olabilecek. Ama ben isteklerinize de tabii önem vereceğim. Ama bu duruma karşılık tabii ki de farklı farklı içerikler de üretmeyi deneyeceğim. Belki sadece Minecraft videoları gelmez. Belki tarzımızı da değiştiririz. Adımız üstünde oyun kanalıyız. Ve böyle de devam edeceğiz inşallah. Bir sıkıntı çıkmadan şu anlık yavaştan büyüyoruz. Destekleriniz için tekrardan teşekkür ederim. Böyle de çatı gibi olacak ama boş ver. Şimdi çok spesifik yapı skill'lerimin olduğunu düşünerek olmadı ama neyse. Şöyle sarksın buradan yandan.
Bence oldu ya. Bence gayet güzel oldu. Şimdi sadece 30 saniye beklemek kaldı. Bakalım nasıl şeyler çıkacak. Bekliyorum, heyecanlıyım. Build Battle oynayan güzel kişiler var genellikle. Bu. Oo. Oho. Yani uzun zamandır Build Battle oynayan birisiyim. Güzel yapı yapan çok kişi çıkmaz karşıma ama hoşuma gitti. Kim yapmış bunu? Burak.
Millet kafamdan geçiyor.
Ya abicim kötü yani, hiç yoktan yapı yapmış. Sıfırdan iyidir. Güzel deneme ama olmamış be kardeşim, kötü. Oo. Güzel bir deneme de yatağın dış tarafını şey yapabilirdin ama iyi. Sevdim. Ben de çok profesyonel değilim ama yani şimdi görüşümü sunmak istiyorum. Güzel deneme, ranza denenmiş ama olmamış. Ve kötü. Evet, bizimki yani aslında bizimki de çok idare eder bir yanı yok aslında. Ama bence o kadar kötü <laughs> değil. Abi. Abi bu ne?
Bu niye bu kadar minnak?
Yani. Televizyon yapmış. Aa, arabalı yatak. Güzel düşünülmüş. Yani <laughs> çok benzemese de. Güzel. Tebrikler. 9. ol. Şişe geldi. Ne yapacağım bilmiyorum ama beyaz bölünce cam mavi. Açık mavi olsun. Şimdi benim bildiğim yeri siyah yapmam lazım. Yeri görmüyorum. Şimdi aklımda bir plan var ama o kadar şey olmayacak. Işıl ışıl olmayacak gibi duruyor. Şöyle bir şey herhalde. Bu da kapağı olsun. Yani şöyle şimdi bir detay ekleyeceğim. Hani şişenin kıvrım yerleri olur ya. Neyse. Ya anlatamadım işte. Neyse hallederim ben.
Tamam. Okey bence. Ya başka ne yapılabilir ki? Ne şişesi? Termos gibi bir şey yapabilirim bir de yanına. Termos da şey böyle demek istedim. Bu ağzı açılan şeyler var ya, böyle çekiyorsun içiyorsun. O tarz bir şey. En çubuğu. Heh. İsmini unuttum. Yani oldu bence. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hadi bakalım oylamaya geçelim. Abi <laughs> neyse. Bir şey demeyeceğim.
Yeter lan yeter! Yeter!
Anlıyorum abi. Adam Clash of Clans'taki iksir şeyini yapmış. İksir toplayıcısını yapmış. Ha. Minecraft şişesi denenmiş. Yani hiç çoktan iyidir bence. Ama ya basite kaçmak kötü. Hangi benimki çok üst düzey bir şey. Yani şişe. Bu bardak ama bu şişe yani. Yani yapılmış çoktan bir şey iyi. Evet, benim iki yadigar. Hadi bakalım. Abi kola yapmaya çalışmışsın galiba ya da Fanta, anlıyorum ama yani iyi. <laughs> Usta görünmeyen tarafı. Allah'ım. Evet. Dördüncü oluyoruz. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.